O askeri öldürmeyecektik Çolak. Bunlar bir asker için bir orduyu ayağa kaldırırlar.
Kaldırsınlar.
Bunlar Çolak'ın en iyi adamları beyler.
Biz de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en iyi askerleriyiz komutanım.
Bu benim projem, benim fikrim, benim intikamım ve benim oğlum.
Bulacağım seni! İstediğin yere kaç! Seni almadan eve dönmek yok bize! Geliyorum Çolak! Geliyorum!
Durumu nasıl?
İyi değil. Felç kalabilir dedi doktor bey.
O hainlerin kurşunuyla ölmediyse Zafer, hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.